Merhaba OranAnalizTV ailesi. Yine yepyeni ve mükemmel bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi videonun başlığından da anlayacağınız gibi bir tane adam çıktı. Diyor ki 2'den 1, 4 oran nedir? 3.75, 3.61'dir. Excel'ciler şöyledir, tutmuşlar, 2'den 1 veremiyorlar falan filan. Arkadaşım ben de vereyim. 2'den 1 vereyim sana. Sallayayım. 2 ayda bir kere tutsun. 3 ayda bir kere tutsun. Geçenlerde tutturmuşsun. Yok benim VIP'im 250 lira. Ben VIP'te veriyorum arkadaşlarıma. O yüzden mi YouTube'daki videolarında yorumları kapatıyorsun? Ya da yazılan yorumları siliyorsun? Arkadaşım azıcık düşünün ya. 2'den 1 biliyorsan senin o videoda ne işin var? Ne anlatıyorsun sen? Yemekteyiz programına çıkarsın, tamam mı? Çıkarsın. Sporla ilgili yorum yaparsın, seni spor yorumcusu yaparlar. Ama kalkıp da ya da işte ne bileyim şiir okursun, şarkı sözü yazdırırlar. Ya arkadaşım burada amacın spor yorumcusu mu olmak? Nedir senin amacın? Excel'cilere saldırıyorsun, öyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Excel tutmuşlar 2'den 1 veremiyorsun. Ben sana belgesiyle vereyim arkadaşım. Ne diyorsun? Maç sonucu 2'de 4 oran. Tamam, al sana 4 oran. 4 oran neymiş? 3.75. Notlarımın hepsini aldım. Komple izledim videonu. 3.60. Al. Kaç tane maç oynanmış? Ayın 12. ayın 1'inden itibaren 612 tane maç oynanmış. 612 maçtan 1'den 2, 2'den 1, bak 1'den 2, 2'den 1 biten toplamda maç sayısı 29 tane arkadaşlar. Eline 3 tane kağıt almışsın. Diyorsun ki işte şu maç, şu maç böyle bitti. Aç arkadaşım ekranını. Aç. Bak ben yaptım 2'den 1. Gelirse şimdi adam benim. Ama gelmezse sen hiçbir şeysin misal. Ya yapıyorsun. Ver. Tamam gel YouTube'a. Ver ekranı arkadaşım. 1'den 2, 2'den 1. Al ben yaptım bir tane veriyorum şimdi misal. Örnek. Gelir mi? İhtimal. Senin dediğin gibi ihtimal. Gelir mi? Belki gelir. Ya oraya geçmiş 3 tane kağıt almışsın. 3.60 nedir? 3.75 nedir? Hepsi 4'tür. Arkadaş bugüne kadar spor yorumcuları var. 4'ün ne olduğunu vermediler. Ya geç bu ayağa, geç geç. İzle videolarımı arkadaşım. Tarihimde 1'den 2 verdiğim 2 tane mi ne 3 tane mi videom var. Bir tane İtalya Ligi'nde geçmişte videom var. 1'den 2 oran şikesini verdim. Ertesi gün maç 1'den 2 geldi.
Ya aç izle. Azıcık belgeler sun bakalım insanlara. Benim grubumda var 300 kişi. Excel grubumda arkadaşlar bu arada. O 300 kişiden bugün bir tanesi denk gelmiş. Bana diyor ki böyle böyle bir adam var. İncelesene. Ya inceliyorsun. Adamın komple amacı spor yorumcusu olmak. Bu. Ya gel bizim karşımıza. Biz de insanız. Biz de iddaa. Ben Atistik TV'yi, İddaabilir'i nasıl izliyorum? Yani onları birkaç video önce adamların kanallarını kapattılar. Üzüldüm. İşte dedim ki inşallah açarlar. Böyle böyle sıkıntılar olmuş. Adamlar burada bir isim yapmışlar. Diğerlerinden niye bahsetmiyorum? Hepsi boş adam. Yani şimdi sunuyorsan sun kardeşim, belgeni sun. Ben sana diyorum ki bak. Ben sana diyorum ki ben giriyorum. Öyle şeyler falan değil. Giriyorum, kuponlarım diyorum. Kazanan. Haftada 3 kere 4 kere kazanmak varken 5, 100, 100, 200, 200 niye vereyim? Al. Kaybeden. Al. Kardeşim yapabiliyor musun? Bak. Yapabiliyor musun? Al. 4 oran. 4 oran diyorsun. Misal. Evet. Ben bu maçı 2'den 2 verdim. Bu maça 2'den 2 verdim. Herkes de biliyor. Gruplarımın tamamında da var bu maçın 2'den 2 olduğu. Gel bana böyle belgelerle bir sunsana şu yaptıklarını. İhtimallerle gelme bizim karşımıza. Ondan sonra yok o dolandırıcı bu. Zaten piyasa dolandırıcı dolu arkadaş. Zaten dolu, insanlar bıkmış artık. Adamın bir tanesi premium gruba gelecek. Benim grubum da yoktu daha önce. Ama ben ne yaptım? Doğru iş yaptım. Düzgün iş yaptım. Uygulamamı yaptım. İnsanlara emek veriyorum. Gece 24 saat benden cevap alamayan bir tane adam yoktur. Ekibim de öyle. Sağ olsun bir kardeşim de var. O da öyle. Bak burada çalışıyoruz. Var mı böyle çalıştan? İnsanlara böyle emek veriyor musun? Var mı? Var mı böyle grupların falan? Varmış, duydum. Yani 250 liraymış herhalde aylığı da. Bak biz böyle emek veriyoruz. Bir de böyle her gün bunları güncelleyip o insanlara sunuyoruz. Yok 1, 2'de 4 varsa şöyle de. Allah arkadaşım 632 taneden 29 tanesi gelmiş. Bunların üçünü bir de bir araya denk getirebiliyor musun? Bak bakalım tarihlerine. 3 tanesi Şuradan bakalım. 12. ayda 2 tane. Bir haftada. Al. Al arkadaş. Ya almışsın eline kağıdı. İşte diyorsun ki 8 aylık maçları seçtim. Ulan 8 ayda gelen kaç tane maç var? Neyse arkadaşlar. Hikayeden 1'den 2, 2'den 1 bulma diye sallıyor. Bana göre sallıyor. Bulabilir, denk getirebilir. Al arkadaşım, bugün denk gelirse ben de denk getirdim. Ama insanlara yalan söylemeye gerek yok ki. Yok yani. Ha, skor vermiyor muyuz? Hepimiz veriyoruz. Ne yaptık? Gittik arkadaşlarımıza, grubumuza dedik ki Galatasaray 2-2 biter. İşte şu şöyle olur, bu böyle olur. Başakşehir'in skoru. Biz de veriyoruz. Ama biz diyoruz ki bunu bilebilen, bunu yapabilen varsa gelsin otursun karşımıza. Birlikte böyle karşılıklı yorum yapar. Ama yok arkadaşım. 3 oran, 3.60 oran böyleymiş. 2'den 1 gelirmiş. Arkadaşım gruba alırsın 500 kişiyi. Zaten tamam, tokat. Oh mis. Ya bırak sallama, bir de yaptığınız işin arkasında dur. Şimdi telif hakkı melif hakkı yeriz diye videolarını açmıyorum. Altında yorumların kapalı. Şeyde ne onun adı? Grubun belli mi belli değil mi nesin? Bir kurumsal madem iş yapıyorsun. O adamlar spor yorumcuları olmuş. Yani niye olmuşlar? İşini tam yaptıkları için. Yani ben de 4 oranlı kağıdı aldım elime. 4 oran. Bu nedir? 3.60 aslında 4. Koy alta. Ya geç bunu ya. Al işte ya, al. Belgesiyle sunuyorum. 3 ayda bir 12. ayın birinden beri oynanan bütün maçlarda hemen şunları tekrar açıyorum. Tekrar açıyorum arkadaşlar. Belgeli sun, belgeli. 612 maç oynanmış. 612 maçın 1'den 2, 2'den 1. Bak 1'den 2, 2'den 1 dediğin için ve maç sonucu 2'de var. Ha. Değiştiririm istiyorsan maç sonucu 0, maç sonucu 1'e de bakarız. Bu ne? 1'den 2, 2'den 1. 50-60 dakika video çekiyorsun. Kur'an çarpsın ne anlamıyorum burada ya. Bir dinledim. Ya rezillik. Anlamayanları topluyorsan arana o ayrı.
Adam 4 TL vermemek için neler yapıyor? Sen 2'den 1 250 TL aylık hop cukka. 100 tane adam alsan tabii göm parayı cebe. Lan arkadaşım bırak ya bırak. Daha bugüne kadar neredeydin? 15 yıldır bu oyunu oynuyordun lan. Niye çıkmadın? Niye ya da bir spor yorumcusu olmadın? Ya bırakın arkadaşlar. 10 günde 10 kere kazanmak varken böyle şeylerle uğraşmayın. Oranlarda net geldiği zaman çıkartıp karşınıza adam gibi koyuyoruz zaten. Böyle abuk subuk insanlarla şey yapmayalım, uğraşmayalım. Kendisi belki bu işi doğru yapabiliyordur ama bize doğrusunu göstersin. Ben aslında o adamı kötülemiyorum. Gerçekten kötülemiyorum. O da belki bir emek veriyordur. Çok emeğini görmedim ama bize belgelerle gelsin. Ben de onun elini öpeceğim. Hepinize bol şans. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.